Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı dolayısıyla e, Gümüşhane Örümcek Ormanları'na e, bir doğa yürüyüşü düzenledik. E, yaklaşık üç yüze yakın e, doğa severle birlikte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel bu yürüyüşü tamamlamış olduk. E, yürüyüşümüzde e, yüz metreye yakın bir bayrağımız vardı. Bu bayrağımızı arkadaşlarımız yedi buçuk kilometre taşıdılar. E, yani bütün arkadaşlarımız çok mutluydu. Çok güzel bir doğa vardı. Rengarenk e, ormanın içerisinde bir yürüyüş gerçekleştirdik. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Örümcek ormanları yüzlerce yıldan oluşan anıt ağaçları, olağanüstü renk cümbüşü ve vahşi doğasıyla ünlü. Gümüşhane'de okuyan, özellikle şehir dışından, Gümüşhane dışından gelen çocuklarımızla birlikte bu doğa harikası, bu renk cümbüşü, bu Cenab-ı Allah'ın lütfu coğrafyayı hep beraber bugün tanıma imkanı bulduk. Bugün benim ilk defa geldiğim ama görür görmez aşık olduğum bir coğrafya. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında sevgili gençlerimizle beraber Cumhuriyetimizi Atatürk'ün gösterdiği hedefte, hedefe doğru, muasır medeniyet seviyesine doğru yükselteceğiz.